Herkese tekrardan selamlar. Bugünkü konuğumuz Teachable Machine. Peki Teachable Machine nedir? Kolayca makine öğrenmesi modeli geliştirebileceğiniz bir platform. Kendisi Google tarafından geliştirilmiş ve birçok platform için size ücretsiz sunulmuş bir araç. Bu platform sayesinde birçok okul projenizi ya da çok gelişmiş olmayan projelerinizi yapabilirsiniz. Get Started tuşuna basıyoruz ve buradan biz görsel proje eğiteceğimiz için Image Project diyoruz. Eğer E S P otuz iki Cam gibi düşük özelliklere sahip bir cihaz kullanacaksanız Embedded Image Model sizin için daha iyi olur. Ama biz şu anda bilgisayarda çalıştıracağımız için standartla devam edebiliriz. Burada bize iki tane sınıf sunulduğunu görüyoruz. Bu sınıf bizim ürünlerimizi ayırt etmemizi sağlayacak. Ben burada iki farklı şişeyi ayırt etmeyi göstereceğim. Fakat siz istediğiniz gibi ekstra sınıflar katabilirsiniz. Biz burada webcam'i kullanacağız çünkü en hızlı ve basit yöntem bu. Açıldı. Benim burada kendi ilaç şişem var. Bunu göstereceğim. Yani mümkün olduğunca kameraya yakın tutmanız iyi olur. Tamam. iki yüze yakın fotoğraf çektik. Bu bizim için yeterli. Bir de sabah içtiğim Beypazarı şişesi var. Onu da hemen tanıtalım. Tamamdır. İşlemimiz bu kadar. Şimdi ise modelimizi eğitebiliriz. Bu kadar basit. Ben default'larda devam edeceğim. Train model diyorum. Birkaç saniye sürdü eğitim. Çünkü verimiz çok azdı. Arka planı öğrenmiş. Arka planı da şişe iki ile öğrenmiş. Bu yüzden bana sürekli şişe iki diyor. Hadi arka planı da öğretelim. Buraya yeni bir sınıf ekleyelim ve arka plan diyelim. Kamerayı kapatalım. Yoksa çakışacaktır. Webcam'i burada açalım. Evet, sabit olduğu için burada altmış sekiz tane fotoğraf yeterli. Şimdi tekrardan train edelim. Input'umuzu açalım. Gördüğünüz gibi artık yüzde yüz arka plan diyor. Bu şişeyi gösterdiğimde şişe bir. Bu şişeyi gösterdiğimde şişe iki. İkisini birden gösterdiğimde oranlar değişiyor. Ya bunun amacı bu şekilde istediğiniz modeli eğitebilmek. Bu modeli mesela kendi cihazınızda offline bir şekilde kullanmak istiyorsunuz ya da Raspberry Pi gibi makinelerin içinde çalıştırmak istiyorsunuz. Onun için buradan export model deyip buradan modelimi saved model olarak indiriyorum ve şimdi lokale geçip kullanalım. Tamamdır. Şimdi kodumuzu çalıştıralım ve test edelim. Birkaç uyarı vermesi normal. Onları çok kafaya takmayın. Şişe bir, şişe iki ve arka plan. Evet. Genel olarak bu proje bu şekildeydi. Eğer siz de benim kullandığım modeli test etmek isterseniz burada şişe bir ve şişe iki P N G'lerini koydum. Buradaki fotoğraflarla test edebilirsiniz ya da kendi Beypazarı şişenizi test edebilirsiniz. Umarım projelerinize faydalı olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.